Gökte yıldız ay mısın, kemençeme yay mısın? Gökte yıldız ay mısın, kemençeme yay mısın? Alsam seni elime, şşt, şşt. Baksam çay mısın? Alsam seni elime, şşt, şşt. Baksam çalayım mısın? Kemençeme tel misin, derdimi bilir misin? Kemençeme tel misin, derdimi bilir misin? Haydi gidelim desem, şşt, şşt. Benimle gelir misin? Haydi gidelim desem, benimle gelir misin? Haşa! Kemençeme tel misin, sen benim neyim misin? Kemençeme tel misin, sen benim neyim misin? Çok bakıyorsun bana, beni yiyecek misin? Çok bakıyorsun bana, beni yiyecek misin? Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Sırtımdaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım ha. Sırtımdaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım ha. Sepetimin ipleri kesiyor omuzumu, kesiyor omuzumu, kesiyor omuzumu. Aç beyaz beştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü. Aç beyaz beştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü. Yine yeşillendi fındık dalları, yine yeşillendi fındık dalları. Acep ne olacak yarın halları, acep ne olacak yarın halları. Dalgalanıyor pembe şalvarı, dalgalanıyor Pembe şalvarı. Kız allam pullam gel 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 yanıma. <laughs> Beyaz kollarını dola boynuma. Kız allam pullam gel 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 yanıma. Beyaz kollarını dola boynuma.
Ağzına sağlık.
Ya iyi de bu hayır.
Yemeğe gelmesin diye şarkı üstüne şarkı söyledi. Böyle bir şey var mı ya?
Evet,
Evet işte
Sırf yemeğe
gelmeyeyim yemekten yemekten bak.
geldim bak.
karışmasın diye ya.
Nasıl bu nasıl
Benim elim değmeden olmaz.
Of çok güzel ya, çok güzel.
asistandır anlamadım ben.
Ben anlamadım Nuri abi.
Ben de anlamadım.
Ne oldu Nur abi?
Kes aylığından kes.
Bir şey mi?
Bu nasıl asistanlık yani, sen gittin.
Ya ha asistanlık
Unuttun,
Evet şey yaptı, biraz şey
tabii.
kaybettin kendini
yaptı.
Ya, unutkanlık var demiştim ya.
gene. Dağıttın gene, dağıttın.
Ha.
<laughs>
Biz biz
Salçalarımızı koyduk galiba üzerine.
Koyduk hepsini ki.
oradayken evet domates salçamızı
Evet,
Oo.
ve biber salçamızı koyduk.
evet, evet.
Mis gibi olmuş.
Şimdi Nuri abi.
Pişsin biraz daha, pişsin biraz pişsin.
Allah Allah.
Oldu
Şimdi ne yapacağız sırada?
Pişsin.
sanki ya.
Ha?
Sırada ne var biliyor musun?
Sanki oldu onun.
Oh oh oh.
Etimizi mi koyacağız artık?
Et acaba nasıl pişti onu merak ediyorum şimdi.
Et acaba nasıl?
Et güzel pişmiş, ben sana söyleyeyim.
İyi pişmişse ona
<laughs> Ne
Bence
sökmemize gerek yok.
güzel gidiyorduk.
iyi pişmiş.
Bir tane bak hele, bak tadına bak.
Şöyle koyayım.
Sert değil değil mi? Tamam o zaman bulguru koyacağız evvela.
Yok vallahi güzel pişmiş.
Önce bulgur koyuyoruz.
Evet, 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 evet.
Etler haşlanmış zaten.
Etler daha önce haşlanmış, izleyicilerimiz
Şöyle elden ele
Ha, T T.
zaten tahmin ediyordur.
verelim. Et.
Evet.
En sonu
Elden ele mi?
Al efendim.
şey yapalım.
Buyur efendim.
Ha.
Ver.
Ha.
Ver onu, ver.
Buyurun.
Ver, ver, ver.
Ne yapacağım? Şey, şey yavaş yavaş
Onu ye.
Yiyeceğim,
Yavaş yavaş dök, sen
<laughs>
yiyeceğim.
yavaş yavaş dök.
Ne yapacağım diyor.
Ne yapacağım?
Yavaş yavaş dök.
Dök onu.
<laughs> Allah tamam.
<laughs> Yavaş yavaş mı?
Sen dök, sen dök ben
Yavaş yavaş.
Tamam.
karıştırayım haydi.
Şıvay şıvay.
Şuvay şuvay tamam.
E, şıvay. Dök yavaş yavaş dök.
Senin evine bir gün biz güne gelelim, güne.
Ay
Hangi eve?
He?
evet ya, gelelim mi?
Ne orası? Köy evi ki ya.
Olsun daha güzel ya.
Köy evi olsun.
Gelmeyelim mi?
Rezidans değil.
Olsun.
Hey kardeş.
Biz rezidansa gitmiyoruz hayatım, ne ne yaptın ya?
Hayret bir şey, sanki biz rezidanslara gidiyoruz ya. Biz bizi kim çağırsa gidiyoruz.
Aha.
<laughs> Ya öyle demek istemiyorum.
Tabii.
Köy evi yani köy, tamam mı?
Allah Allah.
Al yap.
Olsun, köy evinde köy yemeği yap bize.
Ha. Ha tamam yaparım, dur öğreneyim ben. <laughs>
Ya o gün yaptırırsın, anacına yaptırırsın, biz geliriz annenin yemeklerini
Hamur mamur açmayı biliyor musun?
Hayır niye canım, kendim yaparım, o kadar da değil.
yeriz. Hayır sen yorulma diye söyledim canım.
Allah Allah. Niye yorulacağım, ev temizliği yapıyorum.
Ya hepiniz hepiniz gelin benim misafir olun, ben size mangal yapayım, onu da çağıralım. Yakın.
Öyle yapalım olmazsa.
Biz komşuyuz zaten ya ondan.
Olmazsa öyle yapacağız.
Yer siliyorum, bulaşık yıkıyorum, ben. Ya şey yapıyorum ben.
Yok biz yapmazsın demedik zaten. Ama yorulma diye, annenin yemekleri güzelmiş ya.
Ee?
Yer siliyorum bulaşık, yerleri mi yalayacağız, ne yiyeceğiz anlamadım ki. Yer siliyorum bulaşık yıkıyorum.
<laughs> Ya Allah ya,
Hayret bir şey.
Kız karıştır konuşma.
taktı bu bana. Ya kendi evlenmiyor. Taktı bu da bana
Bak az,
Türüş nasıl?
ya.
az sonra izleyeceğiz. Biz bütün evlere gidiyoruz. Çok güzel yemekler yapıyoruz.
Buradan annene selamlarımı. Oh, ellerinden öpüyorum.
Yemekler yiyoruz.
Ben, ben de seninkini.
Ne güzel, ne güzel.
Efendim evlere davet şey misafir olduğumuz ev sahipleriyle beraber çok güzel yarışmalar biliyorsun
<laughs> İzliyorum.
Şunu alt,
altın
Evet,
alt üst yap, alt,
günlerimizi.
altın günü var.
alt üst yap, alt
Ee,
Evet.
üst yap.
hala gitmeye devam ediyoruz.
Ha, tamam.
Bizi ararsanız efendim her an çat kapı sizin
Ha, bulguru karıştır bak, kuru, kuru bulgurlarını.
Ha, ha tamam dur.
evinize de geliriz. Hiçbir şekilde hiçbir e, ayrım yoktur.
Şu.
Çağırın geliyoruz. Biz direkt Alişan'dan.
Nereden çağırsanız oraya geliriz vallahi.
Her yere geliyoruz valla.
Her yere geliyoruz.
Şey.
Gerekirse geçen gün üç saat trafikte kaldık, sebat ettik ama gittik.
Evet.
Aynen, aynen. Bak altta,
Ama harika
Gittik vallahi gittik.
altta bak.
yemekler yapmışlardı, izledim.
Daha karışmamış var onların.
Evet.
Karıştırın böyle.
Evet evet.
İstanbul dışından da çağıranlar olursa efendim.
Karıştırıyorum.
He, çok dışından olması da çağırın.
Ee, çok dışından olmazsa bir zahmet.
Gel. <laughs>
İki tane çocuk var ben biliyor musun
Çok güzel.
Dökme onu, dökme işte.
evde. Hani
E ama dökülüyor
Usta,
çok çok dışı
Yok
işte.
olmazsa
ya ustalık onu
yok.
iyi olur.
Nereden çağırsanız bu,
dökmüyor işte.
E nasıl şey
bunlar
Şaka yapıyorum şaka.
yapacaktım ki, baksana.
birbirine girdi bak, aşçıyla aşçıyla yamağı birbirine girdi.
<laughs> Hayır dökülüyor ama.
Aa.
Altta şöyle yapayım.
Olsun ama biraz taşırdın ama olsun işte bir şekil.
Ama bir şey diyeceğim, güzel bir şeye benziyor. Biz bunu,
E neydim işte. Baksana.
Ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz?
biz bunu.
Biz yalnız
Oh.
Şey
yakıyorsun değil mi?
Kim yakıyor?
acaba salça, biber,
Şurayı yaktın
Aa
tuzlu mu?
mesela.
ben,
Yok
Bak orayı
aa
yok.
yaktın.
Nurhan baksana yanıyormuş, söylesene bir şey söyle.
Yanmaz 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 bir şey olmaz, korkma ya.
Hı hı.
O çıtırları da güzel olur, yanığı da.
Vallahi çok güzel oldu.
Tabii tabii güzel o şimdi.
Ama tamam da su ver, su dökelim bari.
Koyacağız.
<laughs>
En
Su mu döksek
Su,
son puan vereceğiz.
biraz?
Bu yemeği sen yaptın. Nuri abi tarif etti
suyumuz
Hayır ben, hayır ben.
sen. Bak nasıl
Biraz
Çağla su, suyu
terledi, bak nasıl şey oldu bak.
sulandıralım.
Kabul etmiyorum, ben
buradan mı alıyor?
Hayır ben size vereyim şuradan.
yapmadım bir kere, yalan söyleme.
Ha, temiz su varsa şey yap.
Nuri abi eti, eti katalım mı?
Dur canım bir saniye. Dur bir saniye hayatım, bir şey
Yok dur ya. E, e,
Önce suyu mu?
Korkuyorum ben.
e, e, bu biraz pişsin ya.
Allah.
Koy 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 koy.
Türkü mü dediniz? Ha, okuyayım okuyayım.
Aa.
Koy koy.
Ne ne ne?
Koy.
Türkü mü dediniz? Okuyalım.
Sen var ya sen.
Koy.
Baksana kanter içinde kaldım.
Koy.
Şuraya bak.
Tamam
Allah.
Sen bir dahaki sen bir
güzel, döndür hadi.
Tamam dön.
dahaki sefer buraya geldiğinde sana yaptıracağım yemeği sadece.
Ya altın üstünü yap, ya altın üstünü.